Belediyesi Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam ve Tedavi Merkezi son teknoloji cihazlarla hayvanların hastalıklarına derman oluyor. Bursa ve çevre illerden gelen hayvanların tedavisinin yapıldığı merkezde son olarak kanser teşhisiyle Balıkesir'den getirilen Tarçın isimli köpek ameliyat edildi. Tarçın şimdi eskisinden daha sağlıklı.
Köpeklere gelmiş.
Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde yaşayan Suzan Erdin'in köpeğine kanser teşhisi koyuldu. Erdin önce inanmak istemedi, korktu.
O da veteriner yeğenim söylüyor. O da demiş kanser olabilir. Ha demiş. Ben hiç inanmadım.
Teşhis farklı doktorlar tarafından doğrulanınca aldı Tarçın'ı Osmangazi Belediyesi Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam ve Tedavi Merkezi'ne getirdi. Merkezde ameliyat edilen Tarçın eski sağlığına kavuştu. Erdin yıllardır yanından ayırmadığı Tarçın'ı eski sağlığına kavuşturan doktorlara minnettar olduğunu söylüyor.
Önce Allah, sonra Kadir Bey. Sonra Allah bin kere razı olsun bu Osmangazi Belediyesi'ne. Bu hayvanları böyle kurtarıyor. Başka bir şey demiyorum.